Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda taze yaprak nasıl basılır, haşlama yok, tuzla salamura yapma yok. En pratik yöntemini, yapılışı tüketirken yani saracağınız zaman en pratik yöntemini sizlere anlatıp göstereceğim. Ben bu yöntemden çok memnunum. Daha önceleri ben de salamura yaprak basarken artık bu yöntemle yapıyorum. Buzluktan yani no frostumdan çıkarıyorum ve sarmaya hazır yapraklarım. Ne tuzunu giderip saatlerce yıkamaya gerek var, ne bir haşlamaya gerek var. Bu videoyu çekmemin sebebi de bu yöntemle ben memnun kaldığım gibi size de tavsiye etmek istiyorum. Gerçekten siz de bu yöntemle yaprak basarsanız e, sorunsuz, kolay bir şekilde yaprak sarması hazırlarsınız. Nasıl hazırlıyorum? Gelin hep birlikte yapılışına geçelim. Evet, aldığım yaprakları önce iyice e, birkaç kez e, yıkayacağım. Evet, e, yıkadığım yaprakların e, sap kısımlarını yavaşça çıkararak desteler yapıyorum böyle e, büyükçe bir leğende. E, siz e, tercihen saplarını kesmeden de yapabilirsiniz ama e, daha sonraki aşamada yani e, yaprak sarması yapacağım aşamada aşırı derecede kolay ve pratik oluyor. E, sapları çıkarmamın diğer sebebi ise e, dondurucuda da fazla yer kaplamıyor. Onun için bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Evet, yaprakları, saplarını kestim ve desteledim. Ocağa su aldım kaynatmak üzere. Suyum hazır, kaynadı. Yapmamız gereken yaprakların üzerine bu kaynar sudan dökeceğiz. Oh, mis gibi de koktu. Evet, şimdi yaprakların üzerini örtüyorum ve bu şekilde içinde terleyecek.
Bu işlemi akşamdan yapıyoruz. Sabah olduğunda ise kapağını açacağız. Yani bu şekilde üstünü açacağız ve e, poşetleri koyup derin dondurucuya saklayacağız. Bu yaprağımı da yapacağım. O su kaynadıktan sonra aynı işlemi bu yaprağı da yapacağım. Evet, e, dikkat etmemiz gereken bir husus bol suyun içinde olması. Yani, yani yaprakların üzeri geçecek kadar sıcak kaynar su ilave edeceğiz. E, ben bu şekilde saplarını da kestim, koydum. Bu şart değil, onları atacağım zaten. E, şimdi evet, akşamdan beklettiğim bu yapraklarımı süzeceğim. Ardından destelediğim bu şekilde yapraklarımı buzdolabına poşetine koyarak saklayacağım. Normalde bu saplarını e, yaprak sarması yaparken tencereye korum. Fakat bu şekilde yaptım ben bu kez ama o önemli değil. Evet, suyu süzülen yapraklarımı yiyeceğim miktarda bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi rengi harika ve inanılmaz pratik oluyor. Derin dondurucudan çıkarıyorum. Çözülüyor ve hemen sarıyorum. Tuzlu olmuyor. E, tansiyon hastaları için, e, diyette olup tuza dikkat edenler için gerçekten harika bir çözüm. Gördüğünüz gibi e, suda bekletme yok, tuzunu giderme yok. Çok pratik oluyor. E, bu yüzden de bu videoyu sizlere çekip anlatıp göstermek istedim. Evet, isterseniz ikiye katlayıp poşete koyun. İsterseniz de katlamadan direkt bu şekilde yapraklarınızı e, koyabilirsiniz. Ama bu şekilde koyduğunuzda daha çabuk çözülüyor. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, bu yapılışının aşırı pratikliğini siz de gerçekten çok seveceksiniz. Evet, bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, siz hangi şekilde e, yaprak basıyorsunuz bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Takipte kalın çünkü paylaşımlarım olacak. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.